Herkese merhaba. Bu videoda WooCommerce'de vergilerle ilgili ayarlar nasıl yapılır onu gösteriyorum. İlk başta WooCommerce için ayarlara girip oradan vergi bölümüne girdiğiniz zaman buradaki seçeneklerde vergi dahil mi hariç mi fiyat gireceğinizi seçebilirsiniz. Vergi dahil fiyat girecekseniz burada vergi dahil diyorsunuz ve şu kısımları silebilirsiniz. Buradaki kısımlarda her ürüne farklı vergi sınıfları tanımlama imkanınız var. Silmeyelim, kalsın. Burada mağazadaki fiyatlar vergi dahil mi hariç mi gösterilecek gibi bölümler var. Değişiklikleri kaydet diyelim ve ilk başta şu an nasıl gözüktüğüne bakalım. Şu an 8.47. Peki bu ürünün asıl fiyatı 8.47 mi? Hemen şuradan bakalım. 9.99. Vergi hariç fiyat gösterdiği için şu an şuradaki vergi dahil fiyat girdim ama burada fiyatları vergi hariç olarak göster dediğim için burada 9.99 olan ürünü 8.47 olarak gösteriyor. Burada vergi dahil dedim ve tek bir toplam olarak göster dedim. Tekrar sayfayı yeniledik. Şimdi de bunu ürünü düzenliyorum. Vergi sınıfı olarak standart. Şurada standarta girelim. Ve 18 KDV'yi şu an ekliyor. Yani bu fiyattan 18 KDV'yi gösteriyor. Şimdi onu bir kapatalım hemen. Buradaki vergiyi şuna göre hesapla bölümünde müşteri gönderim adresine göre herkese farklı vergi tanımlayabilirsiniz. Mesela ülkeler arasında farklı vergi tanımlayabilirsiniz. Burada mağaza adresini seçtiğim zaman mesela şu an aslında beni burada şey olarak görüyor. Amerika'da olarak görüyor. Mesela sepete ekle diyelim. Mağaza bildirimi diye oluşturmuştum. Şurada mağaza adresi dedik. Şurada şu an ürün 11.99. Burada kaç? 11.99. Şu an aslında beni Türkiye'deki vergi sistemine bağlamış oldu. Müşteri gönderim adresi seçeneğini seçersem eğer ülkeye göre farklı vergi sınıfları tanımlamış olacak. Burada ürünü düzenle deyip mesela bu ürüne farklı bir vergi sınıfı tanımlanacaksa vergi sınıflarından standart, azaltılan oran ve sıfır oran şeklinde burada vergi sınıfları var. Buradaki azaltılan oran bölümüne geldim ve burada dedim ki TR'de bunun vergisi %18 değil de 10 olsun, örnek veriyorum.
Ve buradaki standartta azaltılanı seçtim ve güncelle dedim. Şu an 10.90 oldu. Az önceki fiyat 10.16 gibi bir rakamdı. 10.90'a değişmiş oldu. %8'lik bir farkla. Burada sıfır oran, her biri için farklı tanımlar yapabilirsiniz. Tanım ekle deyip de buradan ülke kodlarını eklemeniz yeterlidir. Ülke koduna göre de otomatikman o vergileri eklemiş olacak. Sepete gidip de sepette seçili ülke kısmında Türkiye'yi seçtiği zaman Türkiye'ye göre vergi görmüş olacak. Başka bir yeri seçtiği zaman başka bir yere göre vergi görmüş olacak. Sadece tek bir vergi görmesini istiyorsanız eğer, burada vergi seçeneklerinde mesela şu kısımda 10.90 ne yazdığınızı görmesini istiyorsanız mesela mağaza adresini seçmeniz gerekiyor. Ve değişiklikleri kaydet dedikten sonra da gördüğünüz gibi 11.99 burada ne yazıldıysa onu göstermiş oluyor. Teşekkürler.